Şey çekiyor mu? Bağlıyor mu peteğe?
Hayır, evet, baştan sona ben kendi başıma yapabiliyorum.
Tamam, kamerayı getirin, ben çekeceğim. Dur, kameramı getirebilir misin? Siyah. Kanon çantası.
Arının yanında da mı çekeceğim? Masken olması lazım yavrum.
Annem çıkarır, ben giyerim.
Ha.
Oo.
Hanginiz benimle çalışacaksanız o giyecek.
O giysin burada.
Hadi Duru, hadi hadi hadi.
Burada giysin.
Kanonu getir.
Ben asla istemiyorum.
He. Tamam.
Şimdi Kibra ben şunları alıyorum değil mi?
He, onlar
He bunu.
Yukarı çıkıyoruz.
üçü de bezi bana ver.
Şunu aşağı koy şunu.
Tamam, şunları şöyle alayım.
Şunu bezi onun üstüne örtülecek, aşağı koy.
Şunu alayım. Şunu şöyle alayım. Dur.
Eldivenleri taksana kurban.
Anne çekemiyorum ki.
Hah.
Şunu da şöyle alayım. Yavaş. Hadi Allah'a ısmarladık.
Haydi bol
Biz gidiyoruz.
Hadi.
kazançlar.
Biz gidiyoruz.
Hay rastgele.
Bereketli olsun inşallah.
Rastgele gidiyoruz.
Şimdi çıkartırım.
Merhaba. Bakın size yukarıda bal hareketlerini göstereceğim. Neden böyle heyecanlıyım? Az önce beni bir arı soktu. Çünkü arıları bal sağımı yapalım dedik. Bunun için şu ıslak bezin altına gördüğünüz gibi peteklerimizi aldık. Bunlar tam şekersiz ballar. Arkadaşları kızdırmayalım. Ben az önce bu işte görevlendirdiklerinde bu böyle çıplak kollarla şurayı arı soktu. Evet, şurayı zor kendimi kurtardım. Attım eve. Hadi sinek de bir yandan kolumu yiyor. Arı işi çok zevkli bir iş. Zevkli bir dünya. Bizim Mehmet abimiz var. Bizim Mehmet abimiz var bu işte. Danışmanımız. Bu işin ustası, piri. 25 yıldır bu işin içinde olan. Hem de Ali'lerin çocukluktan beri kivraları. Biz burada kivra deriz. Sizler muhtemelen kirve dersiniz. Sivas'ta kivra deniyor. Benim oğlum çekim yapıyor. Ali ile Mehmet abi yukarıda ballara bakıyorlar. Daha önce de söylemişimdir. Biz dedik ki hayalimizdi. Şekersiz bal yapacağız dedik. Şekersiz ballarımızı aldık. Tabii ki beklendiği gibi çok çok az aldık. Randıman düşük. Çünkü arıların doğal çalışması sonucu o kadar.
Ne yap? Buraya petek örmez.
Hem de yavru üşümez.
Peki buraya şeyini koyacak mıyız?
Arıya bakmak için günün en sıcak saatleri tercih ediliyor. Çünkü arılar üşüyor deniliyor.
Kovanın içinde, önünde durma.
Görüyorsunuz hala dağlarda çiçekler var. Ama bahardaki gibi değil tabii, ister istemez azaldı.
Tamam, bunu kapat.
Dedim ki acelesi ne, biraz daha beklesek. İyice doldursalar petekleri. O zaman da elimizdeki ballardan, olmuş olan ballardan yerler dedi Mehmet Kivra.
Şeyin üstüne geçireyim mi bu?
Bizim arılarımız, pardon, bizim ballarımız şurada. Bizim hayalimizdi. Geçen bir tanesini
Barış.
çıkardık.
Bir tane iğnelesin.
Biz yedik. İçeride arı var. Arı arkadaşlar içeride olmasa çekeceğim de.
Olur mu?
İşte bu gördüğünüz tamamlanmamış. Çünkü biz destek vermedik arılara. Doğal tamamen. Şeker desteği bilmem bir şey yapmadık. Tamamen doğadan aldıkları bu kadar yetişmiş. Belki beklesek daha da olurdu ama o zaman da elimizdeki balı yermiş arılar. Kızdırmayalım. Demin kızdırmışız bir tanesi.
Yani onlar görmüyor.
Canımı yaktı.
Almaya bunlar
Hain kuş. Nerede?
Aynı şeyi ben bu defa arkadan çekeceğim. Bir daha söyler misin?
Oğul vermek istemez. Arıcı da benim emeğimdir. Arıcı hayır benim emeğim. Aralarında istemeden bölüşüyor. İsteksiz ayrı. Arıcı balından ayrı.
Böyle yakından çekeceğim.
Yani bak.
Arı barı bar.
Daha orada mısın Kübra? Daha orada mısın Kübra?
Videonun başında gördüğünüz gibi kovayla su vardı. Sofra bezini o suda ıslattılar. Kasanın üzerine kapattılar. Ali elde edilen balları hemen hızlıca götürüp bunun içine koyuyor ki arılar o ıslak bezden dolayı bal kokusunu alıp oraya yığılmasın.
Yaramaz arılar.
Etrafta olmazsa.
Ah, ara git, ara git. Bak bu da beni sokacak. Ben gidiyorum. Bu arı bana Tamam gelsen gelme.
Oluyor. İşi bitmiştir abi. Çıta vermiyor aldı.
Ay bak. He. Bir sarı, sarı siyah. Herhalde o senin.
Onun.
Tamam. Tamam ya ben gideyim. Bir şey lazım mı?
Bir de şeyi getir bizim. Duru tarif etsene annene.
O zımbırtıyı anladım. Şu uzun telleri çektiğin şey diyorsun değil mi?
He, he.
Bir bilye gibi dönüyor.
He, bir de şu sizin teli getir bakayım. Çıtaya çektiğiniz teli.
Tamam.
Yeni mi aldın
Hadi canım.
Tamam.
balı?
Neyi?
Balı.
Yok la, bu geçen seneki. Geçen seneki deme.
Senden ricam şunun ucunu şöyle ince bir keser misin en ucundan? İncece kes.
Gerek yok kardeşim.
Dur bir dakika.
Kızartı biraz.
Ver ben bir, o dediğimi ben bir yapabilir miyim lütfen?
Tut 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 şunu eline. Süs.
Tuncay gittim şimdi.
Kim? Gitti.
Öf. Aa, yemek istiyorum.
Ye, ye, ye tamam ye.
Dedim de meleğe iki takılayım diye geldim.
İyi etmişsin ya. Kaç gündür?
Ne yediriyorlar sana, yediler mi?
Değil mi ya? Bunların hepsini alacağım.
Hem duru.
Hepsini alacağım.
Bak bak abi nasıl kaçınıyor.
Bak ne diyeceksin? Paraysa devletse başıma, paraysa cebime.
Yok paranın kaçınmaz. Kaçlar yapabilir mi?
Yok.
Neyi?
Dolaşım eli kaşınıyor da oradaki damara bastığı için aynı ısırgan şey gibi oluyor.
Yok yok şeyden o.
Allah'ın izniyle.
Şu birleşme zararlı mı?
Onda bir şey yok orada. Birleştirir yapıyor o adam.
Meme yapmada sorun.
O geçer.
Şey değil. Getir bir tane çıta abi.
Boş.
Heh. Şöyle çekeyim bir saniye. Madem öyle çekiyorsun. Dur. Oldu mu? Maşallah. Günlük yumurtayı görünce anayı aramaya da gerek yok, tamam mı?
Maşallah. Evet, evet. Hadi kümeste hareketlere bakalım. Ne haber kızlar? Ne haber kızlar? Orada birileri mi var? İki kişi birden yatıyorlar. Ay yerin birisi ibikli mi? İbikli değil, kara. Kara yatıyor. Hay yerim ben sizi ya.